Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir sözünden hareketle şehrimizin yetiştirdiği sanatçılara sahip çıktık. Sanata ve sanatçıya verdiğimiz değerin Sami Baydar Konağı'nda yaşatılmasını sağladık.
Sami Baydar ilçemizin yetiştirmiş olduğu resim ve sanat camiasında Türkiye'nin Van Gogh'u diye nitelendirilebilecek kadar çok üst düzey bir sanatçı. Sami Baydar ailesinden evi aldık, restorasyonunu gerçekleştirdik ve içerisinde vefat ettiği andaki bütün objeler aynen fotoğraflandı, durdu. Şimdi ana evini ziyarete gelenler o ortamı görüyorlar ama bir o kadar da aynı yerde Halk Eğitim Merkezimizin öğretmenlerine tahsis ettiğimiz bir alanda da, sergi alanında da mahallemizdeki hanımefendiler el işi, el sanatı kursları alarak orayı daha yaşanır bir halde kullanıyorlar.